O kadar çok soru var ki gojiberry meyvesi demişler.
Şimdi gojiberry faydalı bir meyve.
Goji...
İngilizce'de sonu berry ile biten, çilekten karaduta, böğürtlenden ahududuna, bütün meyveler
He. Bu arada söyleyelim, hani goji berry'yi bir resmini bulabilirseniz onu da izleyenlerimize gösterelim.
iyi olur. Lütfen.
Gojiberry.
Evet, şimdi gojiberry bu işte ayı üzümü diye geçiyor. Çin'de olan, bazen de iki ismi de kullanıyorlar.
Bazen kurt üzümü falan.
Kurt üzümü, yabani kurt üzümü veya ayı üzümü de iki ismi de kullanıyorlar. Ama gojiberry de esas kadınlarda menopoz çağında ve kadınlarda cinsel isteksizlikte faydalı. Çin'de bunu yaşlı kadınlar veya menopoz çağında kadınlar çok tüketmiş. Fakat sonu berry ile biten ve az şekerli olan bütün bu yabani veya orman meyvelerinin hepsi vücuttan toksin atmaya, antioksidan olarak ve ödem çözmeye yararlı. Ve az şekerli olan bütün bu yabani veya orman meyvelerinin hepsi vücuttan toksin atmaya, antioksidan olarak ve ödem çözmeye yararlı. Gojiberry tek başına zayıflatmaz. Bu sene bir moda oldu. Her sene bir şey moda oluyor biliyorsunuz. Bir ara altın çilekti, bir ara başka, bakın şu an ekranda görüyorsunuz.
Gojiberry, evet.
Goji berry'yi bunu üzerine kaynar su dökerek böyle biraz kompostu gibi de tüketebilirsiniz. Veya goji berry'yi kaynatıp çay gibi yapıp posalarını yiyebilirsiniz. Veya direkt bu şekilde, çok lezzetli değil ama yararlı, bu şekilde de tüketebilirsiniz.
Gözlere de iyi geliyormuş, doğru mu?
Bütün berry diye biten meyvelerin hepsi, özellikle blueberry mesela, özellikle blueberry gözler için çok faydalı.
He.
Aynı şekilde goji berry, cranberry, bilberry, bunların hepsi gözler için, damarlar için, hemoroid için, antioksidan olarak, kansere karşı koruyucu olarak, kalp ve damar sağlığı için hepsi faydalı damarlar. Ama goji berry tek başına bir zayıflama mucizesi değildir. Şu an ticari olarak ürünleri satılıyor ve biliyorsunuz biz bir Lida faciası atlattık. Lida beyaz dut ağacının bir takım ekstreleri vardı ve bunun içerisinde sibutramin basıldı ve birçok insan öldü, karaciğerini, böbreğini kaybetti. O yüzden bir ürün satın alırken menşeine ve laboratuvar analizine çok dikkat etmekte fayda var. İçinde goji berry deyip de içine başka maddeler de ekleniyorsa orada bir durmak lazım.
Zaten onlarla hep karşılaşıyoruz ama bu gojiberry herhalde yararlı bir meyve olduğu ortada ve aktarlarda da bulabilirler.
Evet. Yararlı bir meyve. Evet. Bakın bütün beriler, çilek, karadut, böğürtlen, ahududu, onun dışında frambuaz, yani bütün bu meyveler, bunların hepsi belirli miktarda tüketildiğinde sağlıklı zayıflamaya yardımcı olurlar.
Hı hı.
Ama hiçbir şey, mesela yeşil çay tek başına zayıflatır diyemeyiz.
Doğru.
Sarımsak, bundan da çay tek başına zayıflatır diyemeyiz. Zayıflama bir pakettir, bir bütündür. Ruhsal durumdan egzersize, doğru beslenmesinden bilinçli içmeye kadar hepsi, bütün faktörlere dikkat ederseniz bilinçli ve sağlıklı zayıflarsınız.